Teğmen Selcan Efe. Emredersiniz komutanım. Komutanım Albay Kopuz, Kılıç Timini harekat merkezinde acil toplantıya çağırıyor.
Anlaşıldı. Babalar uçuyoruz, haydi.
Komutanım, telefonları almam söylendi.
Öyle mi? Durum ciddi babalar. Toplantı gizli. Komutanım.
<clears throat> Bu sabah bir suikast gerçekleştirildi. Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'te Turan Birliği Kongresi sekreteri öldürüldü. Bars Toktabay.
Suikastı yapan ya da yapanlar hakkında bir bilgi var mı?
Komutanım, bu...
Maalesef evet. Suikastla ilgili istihbarat çalışmalarımız daha sürüyor. Kılıç Timi? Hedefiniz Albay Oktay Göktürk. Albay Oktay Göktürk, Türkiye'de oluşturulan Turan Ordusu'nun Orta Asya ayağının koordinasyon görevini ve bu konuyla ilgili askeri istihbarat işlerini yürütmek için yaklaşık bir ay önce gizli bir göreve gitmişti. Fakat bir süre sonra kendisiyle iletişim koptu ve bilgi akışı kesildi. Bu durum araştırılırken Albay Göktürk'ün eşi ve kızı Ankara'da bir suikastle öldürüldü. Bölgedeki istihbarat birimlerimiz bir süredir kendisine ulaşmaya çalışıyordu. Ama şu ana kadar bir sonuca varamadılar. Ta ki Kırgızistan'dan bu suikast görüntüleri gelene kadar.
Komutanım, bu görüntüler teyitli mi? Yani montaj olabilir mi?
Evet astsubayım, her türlü teyit yapıldı. Görüntüler üzerinde herhangi bir oynama yok. Doğrudan güvenlik kamerasına alınan görüntüler. Bunu söylemekten nefret ediyorum ama suikasti gerçekleştiren Albay Oktay Göktürk.
Komutanım, bu nasıl olur?
Göktürk albay böyle bir şey yapmış olamaz komutanım.
Yani evet, başka bir şey olmalı komutanım.
Siz şimdi bize Albay Göktürk'ün...
Bakın, şaşkınlığınızı anlıyorum. Ancak cevaplanması gereken çok soru var. İstihbarat birimlerimiz bu görüntülerle ilgili çalışmasını sürdürüyor zaten. Elimizdeki bilgilere göre hareket edeceğiz.
Hedefimiz Albay Oktay Göktürk. Hazırlığınızı yapın.
Emredersiniz komutanım.
Hadi çıkabilirsiniz.
Komutanım. Bu saçmalığa inanmıyorsunuz değil mi?
Yörük, benim neye inanıp inanmadığımın ne önemi var şu anda? Elimizde bir takım bilgiler ve bize verilmiş bir emir var.
Komutanım, Göktürk Albay namluyu bize doğrultmuş olamaz.
Şu görüntülere bak Yörük. İyi bak, kimi görüyorsun? Yörük iyi bak. Kim?
Tamam da komutanım, niye böyle bir şey yapsın?
Oktay gizli bir görev için yurt dışına gitmişti. Evet. Ama sonra, bakın ben de yıllarca askeri istihbaratta görev yaptım. Ve bu işlerin nasıl olduğunu çok iyi biliyorum.
Elbette.
Neyi sorup neyi soramayacağımın da farkındayım. Ama bütün bu olanlardan sonra, yani ailesi öldürüldü. Cenazelerini tek başıma toprağa verdim. Oğlumun bundan haberi var mı bilmiyorum. Varsa tek başına katillerin peşine mi düştü bilmiyorum. Oğluma, Albay Oktay Göktürk'e ne oldu bilmiyorum. Ortadan kaybolmasının mantıklı bir açıklamasını bulamıyorum.
Öncelikle başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Oğlunuzla bir ara irtibatımız kesildi. Yalnız o gizli görevde olduğu için zaman zaman bu tür aksaklıklar yaşayabiliyoruz. Bunu gayet iyi bilirsiniz.
Görevi devam ediyor yani.
Bizim alandaki çalışmalarımız devam ediyor. Bir gelişme olduğunda size bildiririz. Bundan emin olabilirsiniz.
Anlıyorum. Zaman ayırdığınız için teşekkür ederim paşam.
Estağfurullah. Ben sizi arayacağım.
Sağ olun.
Siz de sağ olun.
Cep telefonlarınız açık olsun yüzbaşım. Her an görev emri gelebilir.
Emredersiniz komutanım.
Ayrıca durumun hassasiyeti konusunda arkadaşları bir kez daha bilgilendirin.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım?
Kopuz. Nasılsın?
İyiyim Gündüz komutanım, siz?
İyi olmaya çalışıyorum diyelim. Kutalmış Paşa ile görüşmeye gelmiştim. Oktay'la ilgili.
Gidebilirsiniz yüzbaşım.
Emredersiniz komutanım.
Odama geçelim isterseniz.
Yok Kopuz. Yeterince meşgul ettim burayı zaten.
Estağfurullah komutanım.
Oktay'la ilgili yolunda gitmeyen bir şey var. Farkındayım Kopuz. Ortadan kaybolması. Hem de böyle bir durumda. Hiç onun yapacağı bir şey değil bu, biliyorsun. Onu burada en iyi tanıyan kişi sensin Kopuz.
Evet komutanım.
Ama görevi...
Sen de görev ediyorsun ha Kopuz? Neyse Kopuz. Bu meselede benim için karanlıkta kalan pek çok nokta var. Umarım hislerimde yanılıyorumdur. Hoşça kal evlat.
Sağ olun komutanım.
Şimdi dağda bizim hayatımızı kurtaran Göktürk Albay suikastçı oldu yani, öyle mi?
Yok yok. İmkansız ya. Var bu işte bir Çapanoğlu. Yani böyle bir şey mümkün değil.
Vallahi benim de hiç aklıma yatmıyor.
Görüntülerdeki oydu ama gözüm.
Komutanım, bu işin içinde başka bir şey var.
Kesin öyle. Öyle olmak zorunda. Yoksa...
Rahat babalar, oturun.
Komutanım, ne yapacağız şimdi?
Bir şekilde bu işi çözeceğiz Selcan Baba. Yani bu meseleyi çözmeden bize rahat uyku yok.
Komutanım, çay söylemiştim.
İyi yapmışsın. Sağ ol Karagöz.
Afiyet olsun komutanım.
Sağ ol gözüm.
Sağ ol Bayındır.
Tavşan kanı komutanım. Afiyet olsun komutanım.
Bu ikisinin arasında ne var Bektaş, biliyor musun?
Hayır komutanım ama yakında anlarız.
Ha. Babalar şimdi aklımdan geçtin. Ben de seni arayacaktım. Tamam. Bir saat oradayız. İlbeyli, Çiğiltepe. Sizde dışarıda işim var. Babalar ne bakıyorsunuz? Çeksenize sivilleri.
Emredersiniz komutanım.
Telefonlarınız açık olsun. Her an operasyon emri gelebilir.
Emredersiniz komutanım.
Komutanın dışarıda bunlarla ne işi olur ki ya?
Gel. Gel Kopuz. Otursan.
Komutanım aşağıda Gündüz Bey'le karşılaştık.
Biraz önce buradaydı. Oğlunun akıbetini sordu tabii. Ama ben bir cevap veremedim.
Bir sıkıntı olduğunun farkında komutanım.
Eski kurt ya. Yalnız Göktürk böyle bir yola niye girdi? Bir türlü anlam veremiyorum. Yani ailesinin uğradığı suikast onda büyük bir travma mı yarattı diyorum ama yok.
Hiçbir şey söyleyemiyorum.
Komutanım bakın, biz Göktürk'le Kuleli'de beraber okuduk. Sonra Harp Okulu. Yaklaşık 30 senedir tanırım Göktürk'ü. Ve bu benim tanıdığım Göktürk'ün yapacağı iş değil. Üstelik Turan ordusunun kurulması için bu kadar emek sarf etmişken, tam amaca ulaşacakken kendi elleriyle bunu havaya uçurmaya çalışsın. Hiç mantıklı değil komutanım.
Bilmiyorum Kopuz. Eğer bu sorunu çözemezsek uluslararası bir kriz kapıda.
Nerelerdesin?
Kontrol noktasına yaklaştım Yeva.
Ben de şimdi buluşma noktasına geçiyorum. Seni orada gördüklerinde Türklerin suratındaki ifadeyi çok merak ediyorum. Prenez soin de notre invité et soyez très prudent. Surveillez le périmètre.
D'accord Yeva, ne t'inquiète pas pour ici.
Pasaportunuzu lütfen.
Yeva, toneme passa le point de contrôle.
Et la frontera solda?
Oui, il a fait un massacre ici.
D'accord. Bien joué.
Baba, nasılsınız?
Bu yaştan sonra ne kadar iyi olunursa o kadar iyiyim işte. Özledim seni be evlat.
Haklısınız baba, bu aralar bayağı ihmal ettim sizi. Ama karargâhta öyle bir meşguliyet...
İşinin başından aşkın olduğuna eminim. <laughs> Bakma bana sen. Bu ihtiyarın huysuzluğu işte.
Estağfurullah baba. En kısa zamanda uğrayacağım ama söz.
Evlat, Gündüz Göktürk bugün uğradı mı oraya?
Evet baba, buradaydı.
Bak evlat, Gündüz'ün bu hayatta oğlundan başka kimsesi kalmadı. Ben onu iyi anlıyorum.
Evet baba, biliyorum.
Sana nedir ne değildir sormam Kopuz. Ama bir asker babasının bu hayatta yaşadığı en büyük imtihanı bilirim. Onu çok iyi anlıyorum. Kulağın sestedir. Kapıya yanaşan her arabaya o mu diye koşarsın. Çalan her telefonu oğlum diye açarsın. Haber alamamak, öldü mü kaldı mı bilememek. Allah kimseyi bununla sınamasın. Elinizden geleni yaptığınızdan eminim. Ama yine de aramak istedim Kopuz. Göktürk'ü bul. Ne olursa olsun onu bul. Bir babayı gözü yaşlı bırakma. Seni çok tuttum evlat. Çenem düştü işte. Sağlıcakla kal.
Siz de baba, siz de kendinize iyi bakın.
Ah be baba. Doğru diyorsun da Gündüz Bey şu anki durumu bir bilse.
Öldüm bittim oğlum ben. Sabahtan beri ne çayı bitti ne kahvesi. Hele o kılıç timi yok mu? Oğlum var ya bir kazan çayı tek başlarına eşitler. O kadar söyleyeyim sana yani. Yorgunluktan bittim Caner. Bak yeter artık. Ben artık kimse yokken şu köşeye kıvrılacağım yatacağım. Siz de beni artık idare edeceksiniz kardeşim.
Doğan abi.
Ne abi oğlum? Ne abi? Bektaş Subaşı geldiğinden beri gece uykusu haram oldu lan bana.
Abi sus.
Susu mu var Caner? Vallahi sürmeneş olacağım. Elimde direksiyon bu karargahın içinde bıp bıp yaparken bulacaksınız beni.
Abi sus ya sus.
Susu musu yok kardeşim. Ya ben şunu anlamıyorum ya. Sen koskocaman Bektaş Subaşısın. Koskocaman komutansın. Sen niye burada kalıyorsun ya? Gidersin dışarıda kendine bir ev tutabilirsin. Arkadaş gidersin orada evinde kalırsın. Ne bu ne oğlum? Hani ben anlamıyorum. Niye burada kalıyorsun ya? Anam! Oğlum komutanın burada olduğunu niye söylemiyorsunuz lan? Beni mi yakacaksınız vicdansızlar?
Abi söyledik söyledik de dinlemiyorsun ki.
Uyuyor mu lan? Ha?
Bilmiyorum ki.
Uyuyordur, uyuyordur. İyi düşünelim, iyi olsun. Duymamıştır diyelim. Siz burada kalın. Ben bir komutana bakıp geliyorum. Ses çıkartmayın sakın.
Doğan. Senin şu uyku problemine bir çözüm bulalım ha. Baksana, çenene vuruyor senin.
Emredersiniz komutanım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.